Bir diğer önemli konu da aşıya herkes ulaşabilecek mi? Bir diğer açıklamayla sadece parası olanlar mı aşıyı alacak? Mesela Afrika ülkeleri aşıya ulaşabilecek mi? Ekonomik durumu kötü olan ülkelerin bu aşıya ulaşması mümkün değil. BioNTech aşısının iki doz aşının maliyeti otuz sekiz dolar. Milyonlarca alınması gerekiyor. Ekonomik durumu iyi olmayan ülkelerin buna ulaşması mümkün değil. Mesela iki yüz milyon doz aşı siparişini Fransa verdi. Yaklaşık bir buçuk milyar dolar para sadece aşılamaya, aşıya verecek. Bunun aşılaması var, lojistiği var vesaire, pek çok masrafı var, korunması var. Bununla ilgili şu anda gerçekten kapitalizmin ne kadar insanların hayatına sirayet ettiğini gözlemliyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Parası olmayanlar göreceksiniz aşıya ulaşamayacaklar. Dünyanın belki de üçte ikisi bu aşıyı alamayacak. Kaderiyle baş başa bırakacak. Maalesef böyle bir tablo var. Bununla ilgili olarak Almanya Başbakanı Angela Merkel şunu söylüyor. Salgının insanlık için olağanüstü bir sınav olduğunu söylüyor. Ve aşı adil bir şekilde dağıtılmalı diyor. Ama bugüne kadar ben gelişmiş ülkelerin devlet başkanlarından, başbakanlarından biz şu ülkeye aşı yardımında bulunacağız diye bir açıklama duymadım. Örneğin Uganda ya da başka bir ülke, ekonomik durumu kötü olan bir ülke. Mevcuttaki gelişmiş ülkelerin hiçbiri bu ülkelere ya da geri kalmış ülkelere yardım edeceğim diye bir şey söylemiyorlar. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz, parası olan aşıyı vatandaşına vurduracak, geriye kalanlar ölmeye devam edecek. Üstelik bu aşılarla ilgili de kesin netice alınacak diye bir şey de söz konusu değil. Yani aşıyı yaptırdın, yüzde yüz koronavirüs olmayacaksın diye bir şey asla söz konusu değil. Aşının üretimi oluşturulmasıyla ilgili de insanların kafasında çok sayıda soru var. Acaba aşı bana bir yan etki yapar mı? Net bir şekilde bununla ilgili hiçbir bilim insanı hiçbir etkisi yok, yan etkisi olmayacak diye bir cevap veremiyor. Bugüne kadar olmadı. Aşıyı üretenler de dahil olmak üzere. Şimdi bu aşıyla ilgili ilk onay veren ülke İngiltere. İngiltere'ye aşılar gidiyor. Gitti. Yakında başlıyor aşılama. Ama Avrupa Birliği'nin aşı ve gıdayla ilgili onay veren merci yine aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde de hala onay verilmiş değil. BioNTech aşısına resmi olarak hiçbir, şu anda Avrupa Birliği sınırları içerisinde hiçbir ülkede bir onay yok.
Avrupa Birliği E M A denilen bir kuruluşu var. Bu E M A onayı vermesi gerekiyor ama bütün bilgi, belgeler, tüm çalışmalarla ilgili raporlar hazır olmasına rağmen bugüne kadar hala onay verilmiş değil. Bu da işin ağırdan alındığının göstergesi. Almanya Tabipler Birliği Başkanı Klaus Reitenhardt bir açıklama yaptı. Aşı deneyleriyle ilgili tüm bilgi ve belgelerin Avrupa Birliği'ne sunulmuş olmasına rağmen henüz onay verilmemesini zaman kaybı olarak görüyoruz dedi. Aşı onayında Avrupa Birliği yavaş hareket ediyor diyor değerli izleyicilerimiz. Bakın, burada yapılması gereken tek şey evrakların incelenmesi ve onay verilmesi aşı ile ilgili. Ama şu ana kadar maalesef Avrupa Birliği'nden bu konuyla ilgili müspet yönde bir haber çıkmış değil. Pfizer, BioNTech firmasının ortaklaşa yürütmüş olduğu aşı ile ilgili ortaklık yaptığı Amerikan ilaç şirketi Pfizer var biliyorsunuz. Yıl sonuna kadar yüz milyon aşıyı dağıtacağını ifade etmişti. Ancak dağıtımda karşılaşılacak sorunlardan dolayı bu hedefini elli milyon doza indirdi. Maalesef değerli izleyicilerimiz, burada da lojistiğin önemi ortaya çıkıyor. Lojistik, yani bu aşıyı bir yerlere ulaştırmak hiç de kolay değil. Özellikle bu BioNTech aşısı eksi yetmiş derecede taşınması ve muhafaza edilmesi gerekiyor. Ancak yüz milyon hedefi de işin zor olduğu anlaşılınca elli milyona indirildi. Rusya'da Sputnik denilen bir aşı üzerinde çalışıyor. Bununla ilgili olarak aşılama çalışmaları başladı. Rusya Devlet Başkanı Putin geçtiğimiz günlerde aşılamaya başlayın talimatını vermişti. İlk olarak Moskova'da değerli izleyicilerimiz ilk beş saatte beş bin aşılama yapıldı. Şu ana kadar iki milyon doz aşı Rusya'da üretildi. Bununla ilgili olarak Moskova Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. İlk beş saatte beş bin kişi aşı için kaydoldu. Öğretmenler, doktorlar, sosyal hizmet görevlileri, bugün sağlıklarını en çok tehlikeye atanlar ve hayatı en önemli olanlar dedi. İlk olarak anladığımız kadarıyla onlara aşı yapıldı değerli izleyicilerimiz. BioNTech firmasını artık dünyada herkes biliyor. Koronavirüsle ilgili aşıyı bulan Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci'nin sahibi olduğu şirket. Şu anda Uğur Şahin dünyanın en zengin beş yüzleri listesine girdi. Bununla ilgili de bir haber var. Bunu sizinle paylaşacağım. Uğur Şahin beş nokta on iki milyar dolarlık servetiyle dünyanın ilk beş yüzdeki iş insanlarından, bir, zenginlerinden bir tanesi oldu ve dünyadaki en zengin Türk olarak da göze çarpıyor.
Değerli izleyicilerimiz, aynı zamanda şirketin piyasa değeri de, BioNTech şirketinin piyasa değeri de yirmi dokuz milyar dolara ulaşmış vaziyette. Korkunç rakamlar biliyorsunuz. Bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Teknolojik yatırımlar her zaman çok büyük paralar kazandırıyor. İşte teknolojiye, bilime yapılan yatırımın da bir örneği olarak BioNTech karşımıza çıkıyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Peki bu aşıyı, aşıyı bulan kişiler yaptırdı mı? Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Sayın Özlem Türeci bu aşıyı yaptırdı mı? İşte bununla ilgili bir açıklama var. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci, Amerikan New York Times gazetesinin internet sitesinde yayınlanan Sway adlı programının konuğu oldu. Burada bazı açıklamalar yaptılar. Bakalım neler söylüyorlar. Aşıyı yaptırdılar mı? Pfizer ile ürettikleri aşının BioNTech şirketi çalışanlarına yapılıp yapılmadığını soruluyor kendilerine ve Şahin Türeci henüz yaptırmadık ancak bizim şu ana kadar yaptırmamızla ilgili yasaklar var. Herkesle aynı anda biz bu aşıyı yaptırabiliriz diyorlar saygıdeğer izleyicilerimiz. Yani aşıyı bulanlar da henüz yaptırmış değiller. Bunun da bilinmesi gerekiyor. Şimdi bir soru daha soruluyor. Bu aşının işe yarayıp yaramayacağını bilmiyorum. Tehlikeli olabilir diyor moderatör. Özlem Şahin buna şöyle cevap veriyor. Hiç kimseyi ikna etmek istemiyoruz. Katkımızın şöyle olması gerektiğini düşünüyoruz ki mümkün mertebe şeffafız. Halkın denemelerimizden elde ettiğimiz datayı mümkün mertebe ayrıntılı şekilde almasını sağlıyoruz ve bunu değerlendirip yorumlamayı uzmanlara bırakıyoruz. Özlem Türeci ve Profesör Doktor Uğur Şahin'e yöneltilen sorulardan bir tanesi de şu: Türk kökenli olmanız sizin için bir gurur kaynağı olduğu mu deniliyor ve kendileri de şöyle cevap veriyor. Evet, bir taraftan bizim yaşamlarımızın başkaca insanlara ilham vermesini tamamıyla anlıyorum. Sadece göçmenlere ilişkinde değil, aşının Almanya'da üretilmesiyle de ilgili. Yani insanlar bu Alman aşısı olduğu için gurur duyuyor ya da bu aşı Türkiye'den gelen insanlar tarafından yapıldı. Sanıyorum ki tüm bu olumlu duygular tamamıyla güzel. İnsanlara ilham verebiliyorsak bu iyi bir şey diyor. Fakat sevmediğimiz şey bunun politik bir tartışma için bir araç olarak kullanılması. Günün sonunda kilit mesaj şu: İşbirliği anahtardır. Şirketimizde altmış aşkın ülkeden insan çalışıyor deniliyor değerli izleyicilerimiz. Tabii bunlar güzel açıklamalar olarak görüyorum ben. İnşallah aşının sonucu da güzel olur. Yani bu ana kadar bir sorun yok. Aşı onaylandı, onaylanacak, az kaldı ama gelinen noktada aşının sonucu da nasıl olacak? Asıl soru bu. Cevap bekleyen soru bu. Bütün ülkeler, parası olan bütün ülkeler bu aşıdan alıyor. Türkiye'de dahil olmak üzere. Ama sonuç ne olacak? Aşıyı bulanlar bile henüz yüzde yüz bu işi hallediyoruz, salgını bitireceğiz diyemiyorlar. Maalesef böyle bir gerçek var.